Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir Brainrot'u birleştirme oyunu oynayacağız. Arkadaşlar ben videodan önce biraz oynadım.
Brr brr patapim.
Oyun çok güzel. Oynamanızı tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Oyun çok iyi. Oyun ismi bir Brainrot'u bir şey işte zıplat. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Saniyede bir milyon kazanıyorum. Hatta bazen iki milyon bile kazanıyorum. Hala güzel pet gelmedi. Arıyoruz işte, yok yani. Şu an max level yaptım bunda. Bunda maksimum seviye yaptım.
Tra tralalero tralala. Go. Trala tralalero tralala.
Şu an bayağı güçlüyüz ama hala çok az kazanıyoruz. Kaç? Alt, yani bir milyon yani. Resmen bir milyon kazanıyoruz. Ama baksana. Şansla maksimum. Yani maksimum şansı böyle bir şey gelmesi. Baksana full. Full bundan geliyor. Maksimum. Maksimum şansa bu geliyorsa biz ne yapacağız? Bizim işimiz zor. Yani o kadar da iyiyiz. Yani iyiyim yani. Baksana yüz on altı milyon param var. Ama hala bir şey yapamadım.
Trippi troppi.
Baksana. O kadar şey aldım. Ama şu an yani üçüncüyüm yani. Yani oyunda o kadar güçlü birisi de yok. Yani bilemiyorum yani. O kadar güçsüz petlerin gelmesi bence beni üzüyor. Yani beni üzüyor yani. Baksana. Bir veriyor saniyede. Benim petlerime bakalım. üç yüz elli k falan veriyor tabi. Burada gözükmez. Oo, on altı bin veriyor. Alalım bunu.
Bombardino crocodilo.
yirmi milyon zaten. Benim için çocuk oyuncağı. Bu oyunda benden pro olan varsa yorumlara yazsın bakalım. Kim daha proymuş? Tabii ben daha proyumdur. Çünkü bilmiyorum yani. Ben daha proyumdur. Öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an bır bır patapim geldi.
Brr brr patapim.
Alıyoruz. Bır bır patapim severiz. Oha, bu ne ya? dokuz milyar. Bunu alamam. Bu zor. Gitme. Mecbur gitmesi lazım. Çünkü yani başka bir şey yok. Yapacağımız bir şey yok. Evet arkadaşlar, hala hala bekliyoruz, hala bekliyoruz ama yok. Hala yok. Ha, tropi tropi. Tropa tropa.
Trippi troppi.
Şu an bu bayağı veriyor. iki yüz elli altı bin veriyor.
Yani aa bir milyar, bir milyar. Wow. Çok zor bu tabii bunu kasmak. Çünkü bir milyar ne demek biliyorum ama şu an ben iki üç dakika dursam bence bir milyar kasarım. Şimdi bir, bir iki üç dakika dursam bakın bir milyar olacak mı? Evet şu an iki üç dakika oldu. Param beş yüz yetmiş milyon oldu. Yani bir milyar olması için daha çok var yani. Aa tralala tralala geldi. dört K veriyor, tamam güzel.
Trallallero tralala.
Biraz daha güzel pet gelirse çok güzel olacaktı. Hepsi çok kötü. Bu arada arkadaşlar of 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 of. Seni severim.
Bombombini gusini.
O elli yedi milyon verdim bana. elli yedi milyon. elli yedi milyon verdim ben buna. Şu an krizi var ya. Çılgın demek yani. Bu çılgın bir şey. elli yedi milyonluk pet aldım. Yani gördünüz arkadaşlar. altmış milyon oldu. Bakalım ben kaçıncıyım? Bu serverda ikinciyim. Bakalım bak şimdi görüyor musun? bir milyon veriyor, iki yüz milyon veriyor. Hani gördünüz. Ama arkadaşlar ben yani gör, biliyorum arkadaşlar ben yani yirmi sekiz aboneyim hala. Niye öyle oldu? Benim elli abone olmam lazım. Ben ben hep yani yirmi sekiz abone mi kalacağım hep? Yani o kadar video atıyorum. Hep yirmi sekiz aboneyim. Artık bıktım. Bakalım diğer adamların base'ine bakalım. Hmm, bu adam güzel yani, bu adam da güzel. Bakalım bana güçlü pet gelmedi değil mi hala? Gözüm burada. Bir base'de biri burada. Boş ver boş ver. Of yirmi milyar. yirmi milyarlık pet geldi bu adama. Bu adam yirmi milyar pet geldi. Ne yapacağım bu? Bakayım bakayım. Sen zaten sen zaten eziksin. Boş ver. Ben nasıl üçüncü ada üçüncüymüşüm lan, ikinci. Şu birinci şu ya. Ona geçeceğim, bekle, ona geçeceğim geçeceğim. Hemen geçeceğim ona. Evet arkadaşlar şu an yüz yirmi milyonluk pet geldi. Ben bunu tabi alacağım.
Glorbo frutto drillo.
Tam tam yüz yirmi milyonluk pet geldi. yüz yirmi milyon aldım ve bir milyon veriyor. Bu çok iyi bir şey. Yani kârdayız bence. Ne üç buçuk verdi az önce? üç yüz yedi verdi lan. Niye böyle düşüyoruz biz? Bilmiyorum ama düşüyoruz. Şu an yani ben hala az kazanıyorum. Şunları birleştirmem lazım. bir milyon.
Bombardino crocodilo.
Harca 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 harca.
Golden. Trippi troppi.
Tripi tropi tropa tropa.
Zıplama.
Trippi troppi.
Aldım. Trallo trallo.
Tralalero tralala.
Aldım. Şu an bayağı proyum. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı da oynuyorum. Diğer adamlar nasıl bir durumda? Benim gibi onlar da. Ben şu an ikinciyim. Bakalım. Bak şu, aa, şu an birinciyim, birinciyim, birinciyim. Al, birinciyim kanıt. Şu an birinciyim. Şu an birinciyim. Şu an birinciyim. Görüyorsunuz, şu an birinciyim. Çek çek. Çekin çekin. Bunu çekin. Şu an birinciyim. Şu an birinciyim, görüyorsunuz. Of hadi be. İşte aa bır bır patapim.
Brr brr patapim.
Çok güzel, bır bır patapim ne geldi. Bana bugün ne oldu? Ben bayağı şey oldum, zengin oldum. Hadi bir milyar. bir milyar olacağım mı? Ya arkadaşlar ben ne yapmam lazım ya? O kadar şey yaptım. Ama olmuyor. Glorbo. Futrillo. Aa trallo trallo. Aslan mı altın?
Go.
Altınmış altınmış.
Tralalero tralala.
Altınmış, fark etmedim ha. Az kalsın altın pet gidiyordu. Şöyle hadi be, bir milyar olur muyuz bilmiyorum. Tek yapacağım şey bekleyeceğiz. Ben şimdi video durduruyorum arkadaşlar. Güzel bir şey geldiğinde hemen video açacağım. Oha, yüz otuz dört milyonluk pet geldi. Ama alamıyorum arkadaşlar. Mateo. Mateo gitti arkadaşlar. Gözümüzün önünde Mateo gitti. Görüyor musunuz? Aa, şu an bir milyar olacağım. Şu an bir milyar olacağım. bir milyar. bir milyar çok az kaldı. Şu an canlı canlı bir milyar olduğumu göreceksiniz. Şu an canlı canlı bir milyar gözünüzün, gözünüzün önünde bir milyar olacağım arkadaşlar. Ve çok az kaldı güncelleme. Ha. Hadi be. Şu an çok az kaldı. Son otuz milyon. Son yirmi milyon. Bır bır patam. Ay ben, ben bunu almam lazım.
Brr brr patapim.
Mecbur aldım arkadaşlar. Güçlü çünkü. Son on milyon ve bir milyar. bir milyar. bir milyar oldu. Şimdi bir milyar oldum. Ama of, Garama and Madungdung. Garama, o Garama var ya, ona, ona arkadaşlar tuzluk.